Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz.
Çıkar lan biraz sandalye. Arkadaşlar Ömer'in kanalına abone olun.
Helal lan. Bir kere ikra vardı.
Abone olun, beğenin, like atın, yorum yapın, kalp atın, her şeyi yapın.
Abone olmayın. Arkadaşlar yorum yazanları kalp atacağım adam akıllı.
O sana ben kapatamıyorum.
İkra şimdi değil.
Bebekte adın Natasha dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka bunu note.
İkra çekiyoruz.
Gezdim eşya Calvin Klein Dome. Manita Latin saçı platin gel beni kontrol. Adım vücut tatu sigarayı pafladım saat botu. Sizde mi Türkçe rapinin tapu? Çıkardım avukatımı. Hazırla savunmamızı. Sevmem soru sorulmasını. Çok bekledin düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını. İstanbul hoş ama her günü trafik sıkıntı patlar arabanın kornası. Biraz sempatik birazcık zorbayım istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak
Arkadaşlar çok iyi dans etmiyor mu?
para kaldıralım 9 ay İstanbul.
Çok iyi dans ediyor diyenler yoruma yazsın.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 3 ay İstanbul 9 Bodrum'da Kekem neredesin oradan aldıralım. Hadi cıstak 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 manitalar ıslak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz?
Bakarsın söyle kaç paraya.
Bir daha çekeceğim Ömer.
Dans ediyoruz.
Ve pizza yiyeceğiz birazdan.
Ayıp olmadı mı şimdi?
Yok. <laughs>
Arkadaşlar ayıp oldu diyenler yoruma yazsın.
Ay yanlış.
Ayıp oldu diyenler yoruma yazsın. Sizin canınız da pizza çekmiştir.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Ağzımdan kaçtı.
Bakarsın söyle kaç paraya. Tüm bebekte adın Natasha dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka bunu.
Arkadaşlar bugün sizlerle hiç konuşamadık İkra'nın yüzünden. Arkadaşlar biliyorsunuz 1 milyon abone olursam ilk abonem Yusuf. Yusuf buradan selamlar. Bu videoyu görürsen o benim aynı sınıfta sınıf arkadaşım. Kimima Momo. O Kimima Momo biliyordu. Ona bir kitap verdim. Siz de bana ilk abone olsaydınız verirdim. Ama daha açmayı bilmiyorsunuz. 1 milyon olduğunda 1 milyon olduğunda mahalleye çıkıp takipçi misiniz diye soracağım. Evet derseler onlara bir şey de atacağım. Öyle bir şeyler gelecek. Tabii 17-18 yaşına geldiğine kadar.
O zaman 1 milyon olmuşumdur. Arkadaşlar benim sesim kısık, birazcık hastayım. Ondan hasta, ondan yani şey hasta olduğum için size bir kanıt vermek istedim.
Bilenide olmadı, gelenide olmadı.
Kanıt vermek istedim yani.
Olmadı. Kalplerim sahibi.
İyileşene kadar bir video çekmeyeceğim. Maymun çiçeğini de bilen bilir. Türkiye'de %99'u burada. İstanbul'da da çok. İstanbul'dakiler de yani İstanbul'da karantina altında. Oradaki bütün mahalle korkarak uyudu. Maymun çiçeği çok kötü bir şey. Korona ölümcü, bu birazcık ölümcü. Koronadan daha tehlikeli ama. Bunu söyleyeyim. Bunu söyleyeyim. Çok tehlikeli. Ona kapılmayın. Kapılırsanız yorumlara da yazın ben maymun çiçeğine yakalandım diye. Ama maymun çiçeğine yakalanırsanız sağlıklı beslenin. Sağlıklı beslenirseniz geçecek. Ama izleri kalabilir şöyle koldaki. Kolda izler kalabilir. Şuradaki yaram gibi. İzi kalabilir. Şuradaki yaram gibi mesela. Görüyorsunuz. Değil mi?
Sanma yine de seni beklerim.
Yani şuradaki yaram gibi. Şuradaki yaram gibi izi kalabilir böyle.
Ney?
Sus sen. Ya sus sen ya. Pardon arkadaşlar, küfür ettim de. Arkadaşlar ben 3T'ye geçtim. Aranızda aynı yaşındayım. Emir mesela benden büyük. Ay ben ondan daha büyüğüm. Bir ay. Ona bakarsan Emir 4. sınıfa geçiyor. Neden ben 6 yaşımda başladım? Emir 5. Ondan okullar kapanabilir mi? Ay başka okula girdim pardon. Ondan ben 3. sınıfa geçiyorum. Gelelim maymun çiçeğine gelelim. Gelelim maymun çiçeğine. Maymun çiçeğine gelelim arkadaşlar. Maymun çiçeği çok tehlikeli bir şeydir. Gösterdim az önce dizimdeki gibi iz çıkabilir. Hayatımda şu an ilk defa 6. dakikaya gireceğim video çekerek. Timur vardı yanımda. Ay İkra vardı. Hiç sevmediğim kız. Söyleyeyim. İkra pardon. Şaka şaka. Şaka şaka İkra. Neden sessiz konuştum, sesim bir anda kısıldı. <clears throat> Arkadaşlar yoruma da bir geçmiş olsun yazarsınız. Geçmiş olsun yazanlara da kalp bırakacağım. Sizi seviyorum. Hatta dur. Maymun çiçeğine bak, öyle bir iz çıkabilir. 19 dakika. Pardon. Bize geldi mi?
Ha?
Bize geldi.
Gelmedi.
Babamlar şu an okey oynuyorlar. Biz kardeş değiliz tabii.
Arkadaşlar diyor ki şakacıktan kardeşiz.
Biz oyun oynuyoruz da şu an.
Arkadaşlar o bebeği çek. Ne?
Arkadaşlar yalan söylüyor. Ben bundan bir ay daha büyüğüm.
Oğlum ben Emir'den bahsediyor.
He.
Emir, ben Emir'den aslında daha büyüğüm. Değil mi? O Kasım'lı, ben Ekimliyim. O 2015'te ben de. Ama o 5 yaşında ilkokula başladı, ben 6.
Hayır.
Evet o 5.
Ben biliyorum, biz Emir'le Ece'yle aynı anaokuluna gidiyorduk.
Sen şey git.
Mehmet Akif Ersoy'a gidiyorduk biz.
İşte ben de oraya gidiyordum. Ben Emir'i...
Ama sen bizden sonra gittin. Biz senden önce gittik. Orası açıldı. Bir ay sonra biz yazıldık oraya.
Hayır ben 3 yaşında oraya yazdırdım.
Niye o zaman 6 yaşından beri oradasın?
O zaman da yeni konuları 5 yaşında yeni konulara başlamıştık orada ondan. Arkadaşlar 7 dakika oldu. Şöyle Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar ben Cristiano Ronaldo'ya aboneyim. Kanalın adı da Uğur Cristiano. Ona da abone olmayı unutmayın. Mr. Beast'ten Ronaldo'cular Mr. Beast'ten aboneden çıksın direkt. Bence. Ben çıktım mesela, ben Ronaldo'cuyum. Jude Bellingham da açtı. Jude Bellingham kanalının adı. Bizimki Immobile 17. Immobile falan. Beşiktaşlılar gelsin kardeş. 5-0 Galatasaray'da koyduk.
Yalnız burada senin bir büyüğün ablan duruyor. Bir daha de istersen. Bir daha de. Bir daha de.
Arkadaşlar o benden bir ay büyük sanki. Sanki benden 2 yıl daha büyük. Arkadaşlar ben 10.000 saat video çekeceğim.
Anlamadım. Anlamadım.
Arkadaşlar ben kendime vuruyorum. O şu an maymun. Hala kendime vuruyorum. Öyle bir maymun çiğden sinirliyim ki. Öyle bir maymun çiğden sinirliyim ki. Türkiye'de %99'u koronadan daha ölümcülü ve daha tehlikeli. Şaka şaka, korona daha ölümcü ama maymun şey daha tehlikeli. Ondan yani
Maymun çiçeği daha ölümcül.
korona.
Korona bitti.
Abi eskiden korona vardı ya. Arkadaşlar ben kendime vuruyorum hala. Kendime vuruyorum.
Arkadaşlar şu an kavga etmeye çalışıyoruz. Videodayız. Arkadaşlar sesim kısık ki ses gelmiyor. Kapat lan kapıyı, kapat. Arkadaşlar bitti. Bitmedi. İkra gitti o. Zikrin bacı. Zikrin bacı. Arkadaşlar çok hastayım. Boğazım çok ağrıyor. 10 dakika oldu. Hepinizi seviyorum. Haydi görüşürüz. Bay.